Arkadaşlar merhaba. Çeviriyle Öğren'de bugün cümlemiz sağlık paradan daha önemlidir. Burada tek tek kelimeleri sağlığın altına healthy, paradan than money, daha iyi more, önemlidir de important yazdım. Şimdi yapmamız gereken, bu bir durum cümlesi olduğu için, bir eylem, bir hareket olmadığı için öznemizi bulup sırayla cümlelerimizi adım adım yerleştireceğiz. Sağlık dirdir, önemlidir, sağlık. O zaman öznemiz neymiş? Healthy. Sağlık dediğimiz he, she, it'ten it'e denk geldiği için is diyoruz. Dirdir, be olmak fiilinin bize verdiği anlam. Tamam mı? Neymiş? Daha önemli. Daha önemli. Nasıl diyeceğiz? More important.